Eyvah, savaşıyoruz. Canım azaldı ama W'mu koyduğum için rahatım yerde. W gitti. Yerdeki gaz bulutu mu diyeyim, buz bulutu mu diyeyim. Yerdeki bulutlar bana güç veriyor. Bir W daha geldi. Şimdi bu W'nun içinde voleyi alır mı? Bunu voley gel bir de alayım seni gel. Kafana kafana. Al sana, al sana. Kafasına kafasına. Ha, aldım be. <laughs> Bir de bunu da alır mıyım? Gel lan buraya, bunu da alayım. E, oh iki oldu. Bu da bana yazdı. iki de iki. Çok güzel. Shyvana'yı da aldım. üç kile çıktım arkadaşlar. yirmi beş on üç öndeyiz. üç kill hiç ölmedim. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ilk defa e, farklı bir kahramanla oynayacağım. Yani onunla ilk oyunum olacak. Birkaç alıştırma yaptım. Adı Trundle. Trundle bir troll. Yani bir e, farklı bir canavar. Ama e, güçlü olduğunu düşünüyorum. Az sonra birlikte göreceğiz ne kadar güçlüdür, nedir, ne değildir. Tanıyacağız kendisi. Vadiye hoş geldiniz. Oyun başladı. Trundle'ım, ilerliyorum. İşte bu benim. Böyle yampiri yampiri tek ayaklı sanki sürünüyormuş. Tek ayağını sürüyormuş gibi. Koşan bir değişik bir e, e, şampiyon bu Trundle. Ormancıya yardım için Caitlyn'le beraber e, bu çalılıkta gizleniyoruz. Çıkacak olan canavarı vuracağız ama ormancı oraya gitti. Ormancı ne yapıyorsun orada? Gelsene, biz sana yardıma geldik. Oo, ormancının haberi yok ya. Neyse, boşu boşuna uğraşmayalım. Onun canı tekrar dolacak çünkü canavarın arkadaşlar. Caitlyn'le beraber savaşa geldi. Volibear'le Lux var. Volibear'le Lux'a karşı Caitlyn'le birlikte savaşacağız. Şu e, köleleri yani minyonları bir halledelim. Volibear gel buraya Voli. Bu Volibear'la güzel bir savaş yapabilirsem canını alırım belki. Gel Voli. Gel. Bili bili gel Voli bili. Volibear evet. Volibear kendisi aslında çok güçlü bir canavar. Bir dövüşçü yani. Ama canı az. Şu an canı az olması benim için bir avantaj diye düşünüyorum. Benim canım daha dolu. E, seviyede atladım. Şimdi bu alanı koydum. Çok güzel buz alan. Bu alanın içinde daha da güçlü Volibear'ı alıyorum. Aldım mı? Aa, çaldılar. Neyse ya. E, arkadaşım aldı. Ne, e, bana da asist yazdı. Ben alsaydım daha iyi olacaktı. Şey aldı. Caitlyn aldı. Sağlık olsun arkadaşlar. üç bir öndeyiz. Benim bir asistim var. Caitlyn'in bir kili var. Bir de başkasının var. İki de başkasının var. Şimdi e, bu minyonları bir halledelim. Şu kuleye doğru bir gidelim. Daha iki seviyeyiz ama gördüğünüz üzere bastırıyoruz. Trundle e, güçlü bir kahraman. Çünkü bastırabiliyor, ittirebiliyor. Volibear gibi güçlü bir dövüşçüye karşı ezilmedi yani. Beğendim. Trundle'ı e, Trundle'da gelecek olduğunu, umut olduğunu düşünüyorum. Yani benim oynayış tarzıma göre.
Şimdi bakalım ne yapacağız? Ee, az sonra zaten her şey ortaya çıkacak. Bu W'yu çok sevdim ha. Bu W'yu atıyorum ya. Ortalık sis oluyor, güzel oluyor. Ben güçlendiğimi hissediyorum. Ve Volibear'ı gel buraya lan, bu sefer ben almalıyım. Aa, olmadı ama gene asist ya. Hep çalıyorsunuz kardeşim. Neyse iki asist oldu bana. Volibear'ı ikisinde de kaçırdım ya. Şimdi e, bir rakip katledilmiş. Şayvana. Bu Şayvana çok tehlikeli. Ha. Şayvana mı okunuyor? Nasıl okunuyor? Tam bilmiyorum ama ormancı o. Karşı takımın ormancısı. Onu geliştirirsen ooo, çok tehlikeli bir şey, şampiyon. Bu kuleyi biz bu seviyede yıkamayız ama parasını alırız. Bak bir diş geliyor. Bir diş, heh, para geldi. Güzel güzel. Bir diş para demek. Her diş para veriyor arkadaşlar. Volibear geliyor şimdi. Geri çekilmemiz lazım. Benim canım biraz azalmış. Çok riskli bu durum. Ama e, gücüme güveniyorum. Kendime güveniyorum. Oynadığım şampiyona güveniyorum. Baksanıza ne kadar güçlü vuruyor ya. Bak bir de böyle şey yavaşlatma da koyabiliyorum. Buz koyuyorum. Yerden çıkıyor buz kütlesi. Caitlyn al onu Caitlyn. Sen alıştın zaten çalmaya benim şeylerimi. Al Caitlyn al. Evet. beş üç öndeyiz arkadaşlar. Canım az. Ee, ne yapsam? Canımı doldursam mı? Bu Volibear'ın da canı az ya. Hiç gitmeyeyim şimdi geri. Donk yedi yüz yetmiş yedi seriye bağlamış arkadaşlar. Şimdi altı üç öndeyiz. Volibear'ın canı az. Volibear gel buraya. Kuleye yaklaşama. Gel buraya gel. Seni halletmem lazım. Voley gel. Volibili. Bili bili. Volibear öldü. Evet. Gene aldı Caitlyn. Volibear'ı seriye bağladı çocuk. Caitlyn sürekli Volibear'ı alıyor. sekiz dört yeniyoruz. W'mu attım. Buz alanı açtım. Donk'a bakın. Aman vermiyor. Uuu, bunlar pes eder ha böyle giderse. Ama gerçi beş kill almışlar. Pes etmeyebilirler. Şu kuleyi yıkarsak erken kule yıkmış olacağız. dört seviyedeyiz. İyi olacak. Volibear orada onlarla savaşıyor. Lux'ın canı az. E, Lux'ı alır bence. Uzaktan vuruyor ya. Ölebilir ama Lux'ı da alabilir. Ah, gördünüz mü? Lux'ı aldı. Ben de ölümden son anda kurtuldum. Vallahi flash'ı kullanmasam ölecektim. Kule beni alacaktı yani. Şu Caulfield'ı mı alsam, Vampiri Asayı mı alsam? Tiamat'a zaten ee, şey yok. Acaba uzun kılıçları mı alsam ya? Ne yapsam karar veremiyorum. Neyse Caulfield'ı alayım bari. Evet arkadaşlar, Caulfield'ımı da aldım. Gidiyorum savaşmaya. Daha bir kilim yok.
Kill arıyorum. Kill. Kill alsam daha da güçleneceğim. Kill olmadan bir şey yapamazsınız. Bu oyunda kill olmadan olmuyor bir şey. Kulemin dibine kadar geldim. Bir sürü minyon birikmiş burada. Minyonlar Caitlyn'in peşinde. Bu kim lan? Donk mu? Donk'u kurtarmalıyım. Donk'u kurtardım. Volibear gel buraya. Bu sefer alacağım. Ah gene alamadım ya. Donk aldı. Bana gene şey yazdı arkadaşlar. E, asist yazdı. Yani bu benim adam çok güçlü ama denk gelmiyor bir türlü. Yavaş biraz. Buna hızlı bir şeyler almak lazım. Hep çalıyorlar kilimi. Ama güçlü yani. Kolay devrilmiyor. üç tane asistim var. on bir sekiz öndeyiz. Şimdi bu kuleyi nasıl alırım ben? Orada Lux var. Lux'ın canı az. Kule vuruyor ama ya. Bu kulenin vurması çok kötü oluyor arkadaşlar ya. İleri gideceğim, gidemiyorum. Ulan kule, ulan kule. Aha Shyvana'yı aldı. Donk Shyvana'yı aldı. on iki sekiz öndeyiz arkadaşlar. Volibear'ın canına bakın. Volibear ölmek mi istiyorsun sen? Caitlyn uzaktan alır seni. Anlamadım bunu. Git canını doldur da gel. Bak bak bak. Canına susamış ya. Gel bari ben alayım seni. Volibear. Kaç kere benden kurtuldun. Voli gel. Voli Voli. Heh geldi be. Aldım be. Hele şükür ya. Duydu beni galiba. Değil mi arkadaşlar? Gel gel dedim, duydu beni. Neyse ilk kilimi verdi bana sağ olsun Voli. Şimdi on üç dokuz öndeyiz. Bir kilim var. E, üçte asistim var. Hiç ölmemişim. Bakın bu da çok büyük bir önemli bir şey yani benim için. Normalde ben çok ölen biriyimdir. Trundle'ı bu yüzden de sevebilirim. Kolay ölmüyorsa ki öyle görünüyor. O zaman oynarım abi. Yani kolay ölmeyen, defansı sağlam olan karakterleri seviyorum ya. En azından karşı takımı geliştirmemiş oluyorsun yani ölmediğin zaman. Baksanıza hiç kuleye muleye de korkmuyorum yani. Gidiyorum geliyorum hiç. Trundle ya. Neymiş bu Trundle ya? Yavaşlatma da koyuyor uzaktan yakından. Çok güzel. Gel bakalım lan Voli. Bir kill daha ver bana Voli Voli. Gel gel yavrucuğum gel Voli gel. Aha Voli elektrik attı. Canıma bakın hiç gitmiyor arkadaşlar. Aha Caitlyn Lux'ı aldı. Şimdi de Voli alamadı. Donk aldı. Hah, Donk aldı. on altıya dokuz öndeyiz. Bu kule artık tamam. Yıkılsın artık ya. Bu kulenin yıkılma zamanı geldi. Heh. İlk kuleyi yırt, yok ettik. Ben yok ettim. Son vuruşu ben yaptım yani. Evet. Şimdi arkadaşlar başka bir tarafa gidip savaşmaya devam edelim.
Evet, şimdi üst kısma geldik. Üst kısımda Voli de var. Voli de buraya geldi. Eyvah, savaşıyoruz. Canım azaldı ama W'mu koyduğum için rahatım yerde. W gitti. Yerdeki gaz bulutu mu diyeyim, buz bulutu mu diyeyim. Yerdeki bulutlar bana güç veriyor. Bir W daha geldi. Şimdi bu W'nun içinde Voli'yi alır mıyım? Bunu Voli gel bir de alayım seni. Gel. Kafana kafana. Al sana. Al sana. Kafasına kafasına. Ha. Aldım be. <laughs> Bir de bunu da alır mıyım? Gel lan buraya, bunu da alayım. E, oh iki oldu. Bu da bana yazdı. iki de iki. Çok güzel. Shyvana'yı da aldım. üç kile çıktım arkadaşlar. yirmi beş on üç öndeyiz. üç kill hiç ölmedim. Demin de dediğim gibi hiç ölmedim. Çok güzel bir şey bu. Kolay kolay ölmeyen bir kahraman bu. Trundle neymiş ya bu Trundle? Evet. Q'ya basınca çok hızlanıyor vuruşu. Bir kule daha son vuruşu ben yaptım. Canım az ama kolay kolay ölmüyorum. Yalnız fark ettiniz mi? Mana sorunum var. Manam sürekli bitiyor. Manam bittiği için W'mu kullanamıyorum. Aha Volibear geliyor. Şimdi öldüm. Eyvah. Kesin öldüm. Hata yaptım. Burada durmamam gerekiyordu. Alır beni. Buradan imkan yok ya. Bitti ya. Bu, bu yani bu kili haybeye verdim arkadaşlar. Adam göre göre geldi beni aldı yani. Göre göre. Donk da onu aldı ama o kili vermemem lazımdı. Neyse, sağlık olsun diyoruz. İşte acemice hatalar her zaman yapıyorum. Orta kule. Evet. Orta kuleyi de yıktım. Buna da son vuruşu ben yaptım. Kulelere son vuruşu hep bana denk geliyor. Şimdi de ortadaki ikinci kuleye doğru gidiyorum. Arkadaşlar ondan sonra da içeri gireceğim. Baksanıza tam bir ayı gücü var bunda ya. Bu ne biçim güçlüymüş Trundle. Trundle yık oğlum bu kuleyi. Hadi saldır trolüm benim. Yürü be, bunu da yıktım. Kule manyağı, kule düşmanıyım ben ya. Kule canavarıyım, kule yok edici. Bunu da yıkar mıyım? Baksanıza nasıl vuruyorum. W'nun içindeyim. Buz bulutunun Q'm da var. Oo, takır takır. Q'yu bas, W'yu at, kule mule hak getire. Hepsi yok edildi. Bakın bunu da yıktım. Ben kule canavarıyım, anladım. Trundle bir kule canavarı. Donkey aldı, onu da ben alırdım. Bir rakibi katlettim. Bunu da aldım. Dört kile çıktım. Bunu da mı aldım la? Aha yok. Bu inhibitörü de yıkıyorum. Bu inhibitör yıkılınca süper minyon üreteceğiz. Evet, artık süper minyon üretiyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Burada bir tane kule var. Volibear geliyor. Gel bakalım Voli, bili bili gel buraya. Bu Voli'yi de şimdi burada arkadaşı geldi. O da Trundle. Trundle'la Voli'yi alacağız. Evet ama pes ettiler. Oyunu kazandık arkadaşlar. Oyun bitti. Zafer bizim oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.